Öğrenci mi değil mi, ne olduğu belli olmayan insanlara oturma izni almak için.
Karabük Üniversitesi'nde Afrikalı öğrencilerle ilgili ahlak dışı konular gündeme geldi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde benzer bir durumun yaşandığını ileri sürdü.
Buna bugün dur demezsek, yarın bir gün Karabük'ün durumuna düşeriz.
Ajanslar aracılığıyla Bolu'ya Afrika'dan öğrenci getirildiği, sayısının ise üç yılda on beş katına çıktığını aktardı.
Şimdi Karabük Üniversitesi sayesinde, oradaki eski rektörün sayesinde ve sonrasında onun akıl hocası ve şu anda Bolu'da görev yapan İbrahim Kürtül sayesinde Karabük Üniversitesi aracılığıyla bütün dünyaya rezil olduk. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Artık sosyal medyada bile dünyada Karabük'le dalga geçen paylaşımlar yapılmaya başlandı. Genel ahlaki sorunlar ortaya çıktı Karabük gibi bir Anadolu şehrinde.
Bolu'da yüz iki farklı ülkeden öğrenci olduğunu da paylaştı.
Şu anda Bolu'da bizim tespitlerimize göre yüz iki ülkeden öğrenci var. Ve bu öğrencilerin kendi ülkelerinde hangi okul mezunu olduğunu dahi bilmiyoruz. Bir ajanslar var türedi bu ajanslar. Bu ajanslara diyelim Somali'den başvuruyor. Ajans buna diyor ki şu üniversiteye diyor, şu bölüme senin kaydını yaptırırsak diyor, bu on sekiz bin liraya mal olur diyor. Kendi komisyonu hariç, oraya geleceğim. İşte şu üniversiteye kayıt yaptırırsak, şu bölümüne kayıt yaptırırsak ee, şu kadar lira. Yani arkadaşlar hani üniversite bunlardan üç beş kuruş para alıyor ama üniversiteye maliyeti çok daha fazla.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Mustafa Alişarlı'nın ve İbrahim Kürtül'ün görevden alınmasını da istedi.
YÖK Başkanı'na sesleniyorum. Bu rektör derhal görevden alınmalı. Veya yetkili Cumhurbaşkanı ise yeni sistemde. Derhal alınmalı. Devletin görevlilerini, Bolu Cumhuriyet Başsavcılığını, Cumhurbaşkanlığını, valimizi göreve davet ediyorum. Bu iş daha fazla büyümeden önlem alınması lazım. İbrahim Kürtül denen şahıstan üniversite bugün, Bolu bugün kurtulmalıdır.
Özcan, ajanslar aracılığıyla Afrika'dan gelen öğrencilerin otobüs kartlarına zam yapacaklarının da altını çizdi.
Arkadaşlar şimdi e, bu şekilde gelmiş olan öğrencilerin e, otobüs biletlerine astronomik bir zam yapacağız. Belediye olarak bizim yetkilerimiz sınırlı. Onun dışında neler yapabileceğimizi kendi aramızda tartışıyoruz. Yani bunlar öğrenci mi değil mi belli değil. Orada suça karışıp karışmadıkları belli değil. Kim oldukları belli değil.